Dur koşma koşma. Ha. Gel. Aferin. Ha. Kapıya vur böyle. Ha.
Prensesimiz gelmiş.
Hı. Aferin benim kızım.
Kim gelmiş?
Hala.
Ben de geldim.
Sen hoş geldin. Hoş bulduk.
Ama şu an videoları göndermekle meşgul. Ha, hoş geldin.
İzin aldın mı anneciğim?
Yaptırdık geldik.
Çanta çekebilir miyim dedin mi?
Kendini çekebileyim.
Hı. Asalım mı Asya öğretmenin ceketini?
Çek. Çek.
Asalım.
Çek.
Fotoğrafını çekeceğim.
Kimin ceketi o?
Öğretmenin.
Ha.
Çek et. Çek gide çek. Ne? Siyah can.
Siyah montla çekecek.
Heh.
Evet.
Tamam. Çanta öğretmenin çantası.
Biraz da şey geldi.
<laughs>